Hoş geldiniz canlarım benim. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz çok şükür iyiyiz.
Her zaman iyiyiz.
İyi olmaya çalışıyoruz. Doğru mudur kızım? Ve ben ne yapacağım? Karadeniz'in meşhur nokulunu yapacağım. Hamurumu mayaladım. Valla 3 bardak undan mayaladım, az bir şey. Şurada fındığım var. Fındığımı büyük büyük güzelce dövdüm. Yaş fındıklı pişirdim onu fırında biraz. Şurada üzümüm var. Üzümü normalde bazıları kaynar suda bekletiyor. Ondan sonra bezin üzerine koyuyor. Suyu çeksin diye öyle yapıyorum. Ben üzümüm çok sert değil. O yüzden hepsini kullanacağım, elleme.
Açmışsın.
Şurada da bir su bardağından az bir toz şekerim var. Şurada da zeytinyağı ile margarin karışımı. Margarin ettim. Üzerine zeytinyağı ekledim. Normalde tereyağı daha çok yakışır ama ne yazık ki tereyağım yok canlar. O yüzden de mecbur her şeyi idare etmek zorundayız. Ne varsa elimize. Allah bin bereket versin. Rabbim olmayanlara da versin diyorum. Bu tarif, ben bu nokulu çok seviyorum. Burada da çok pahalı. Vallahi hep de gözüm kalıyor ama alamıyorum açıkçası. Almıyorum. Çünkü kilosu 200 liraya yakın. Yani hani bir tane mi alayım? Şimdi çocuklarım var vesaire. Kendim yaparım daha iyi. Kendim mayaladım. Canım da çekmişti. Fındığım da varken dedim. Hani biraz da olsa fındık getirdi bize. Hatice annem, Allah razı olsun. Öyle bunu da değerlendireyim dedim ben. Nokulu görüyorum her seferinde. Çok da lezzetli ama çok pahalı nokul. Yani hiç değilse kendin yap. Hani o parayı tabii ki de onların yaptığı bambaşka. O ustalık isteyen bir şey ama hani nefsi köreltmek için de şu bence ideal bir şey. Çok lezzetli bir şey bu da. Hepsini de karıştırdım şöyle mis gibi. Hamuru mayaladım ben. Hamurun tarifini yazarım. Şu un yok, bu fındık pardon. Masam temiz. <laughs> Şuradan da un altı delik ya. Delik delik olduğu için damlıyor ama önemli değil. Şöyle tabağıma aldım. Plastik şey bayağı büyüktü. Bir saattir mayalandı. Şöyle bir parça alalım. Öyle çok ince bir hamur olmayacak kesinlikle. Kalın bir hamur olacak. Çünkü nokulu onun içine dökeceğiz.
Anne şuradan neden şöyle şöyle yapıyor?
Yağlayacağız. Şöyle mi yapayım? Heh, daha mı havalı oluyor?
<laughs> Ya.
<laughs> Şunu da yağın içine koyalım anneciğim. Sürmek için.
Benim de arkadaşım fındıktan daha yeni gelmiş.
Evet. Rabbimin verdiği nimetlere şükürler olsun. Değil mi? Rabbime hamdolsun diyorum.
Ne kadar zor durumda insanlar var. Allah'ım onlara yardım etsin. Biz geçen de konsere gittik.
Ay.
Öyle deme anneciğim. Ben hem çok üzüldüm hem de ya ben aslında korkmuyorum aslında. Hani ben biraz böyle herkes şey sanıyor beni. Olaylar karşısında çok korkar vesaire ama ben Kasımpaşa'da yetiştim, büyüdüm. Aslında hiç korkmuyorum ama çocuklardan dolayı ben tedirgin oluyorum. Kendi çocuklarımdan dolayı. Annem, hani anne olduktan sonra daha farklı oluyor işler. Normal istediğimiz gibi işler şey yapmıyor. Yoksa ama bayağı olaylar oldu konserde. Ben tedirgin oldum. Bedavaydı konser. Teknofest'in. Hiç araçsız gittik yürümeye Batı Parkımıza. Ama hani dolmuşa falan da binmedik. Ama çok kavga oldu. Çok böyle bilmiyorum. O çocuğun, bir tane çocuk böyle polisle kavga ederken suratına baktığımda ben böyle, bir de yaşı da çok da büyük değil bu çocukların. Hep hani yurt çocukları ya da
18-20.
18 bile değildir yani. Sokak çocukları ama içim böyle ne bileyim cız etti sanki. Bir şeyler koptu içimde. Ben de çok zor bir çocukluk geçirdim. Yani bilmiyorum. Ben arkadaşlarımla çok sevdiğim arkadaşlarım vardı böyle. Erkekli kızlı karışık. Daha kaç yaşındayız? 10 yaşındayız. Şimdiki çocuklar olsa utanırlar hayatta. Ayakkabım yırtık diye övünmezler yani. 10 yaşındayım. Benim konuşan ayakkabılarım vardı. Böyle yürürken açılıyordu ayakkabılarım. Ondan sonra bir tane daha arkadaşım vardı. Adını unuttum. Erkek dışı 4-5 kişi geziyoruz işte. Şimdi ben hani yine ben hiçbir şey demedim ama böyle diyor şimdi o arkadaş. Emine bak benim de ayakkabılarım konuşuyor. Onun da ayakkabıları yürürken açılıyor şöyle şöyle. Cak cak cak. Diyorum ki benimki de konuşuyor baksana diyorum arkadaşım diyorum. Hani başkası olsa utanır yani ama işte yokluk vardı. Yani benim de bir konuşan ayakkabım vardı. Ama bu gençlik nereye gidiyor, bu zamanın gençliği bilmiyorum. Hani onlar nasıl yokluk içindeler mi hani. Biraz da kan fazla hareketli Samsun'un gençlerinde bence, bilmiyorum. Az çok bilirsiniz Selahiye, Zeytinlik, ondan sonra ben isim vermem. Kötülemek için değil kesinlikle. Ama biraz fazla kan akıyor. Yeni Doğan, 100. evler mi diyorlar? 100 evler mi? Hiç gitmedim oraya. Ama merak ediyorum o mahalleyi de. Üzerini yağladım ben hamurun. Gördüğünüz gibi. Çok böyle hani bir kat üzerine fındıkları döşeyip de bir kat daha yapabilirim aslında. Ama öyle yapmayacağım ben.
Ben bunu yemiş miydim anne?
Evet, seviyordunuz. Ama bayağı oldu. Şimdi yalan söyleyeyim. Bir tane de yumurta, ben bir tane yumurta hamura kullandım. Bir tane de yumurtayı üzerine çırpacağım canlar. Ben size açıklamada da ekleyeceğim bunu. Ama istersek hani hamurun içine bunu ekleyip de üstüne değil de gözüküyor mu anneciğim şey ekran? Şu taraftan geç annem sen gel. Burada bir şeyler var. Bana bir tane bıçak verir misin anneciğim?
Bakayım gözüküyor musun hiç? Gözüküyorsun.
Fırını ver bana.
Ne?
Fırını. Bak.
Fırını mı? Bu olur mu? <laughs>
Olur olur olur. Tepsimi bir güzel <laughs> çık anneciğim. Gözüküyor mu her şeyim?
Evet.
Tepsimi bir güzel yağladım. Aslında ben bu fırın hani bizim olmadığı için tepsisini de güzel kullanmaya çalışıyorum ki bizim fırınımız değil, ona hep sürekli yağlı kağıt alacağım ben Allah izin verirse. Hep o şekilde yapacağım. Ay bismillahirrahmanirrahim. Şey gözüküyor mu anne kestiğim yer? Bak bir kestiğim yer gözüküyor mu?
Evet. Ben balkondan balkona Yarem'le konuşayım.
Tamam anneciğim.
Şöyle geçeyim de ben.
Hı hı. Bakın nokullarımı yapıyorum mis gibi. Üzerine yumurtayla şeker de sürebilirsiniz. İsteğe göre. Bunun için bolluğuyla meşhur ama ben iki kat yapacağım bir dahakine. Hani şey yapacağım. Bunu saracağım. Tekrar şey yapacağım. İçine koyacağım bunu. Bir de ben şeyi de anlamıyorum. Annem işte yani çok açık giymişsin vesaire. Sizin açık komşularınız yok mu diyorum. Hani öyle öyle düşünenlere. Açık kapalı. Benim açık da var, kapalı da var. Ben açığım biliyorsunuz. Herkesin ibadeti kendine. Siz bilemezsiniz ki ben 5 vakit namaz mı kılıyorum ya da oruç mu tutuyorum ya da tutmuyor muyum? Bunu da kimse ilgilendirmez ki. Allah ve kul için, kul arasında bu şeyler yani. Kesinlikle ve kesinlikle. Ve hani bir şeyi hani onu o şekilde hani ay bu ne giymiş falan diye sanki hani günah giriyorsun sen de bence. Ben mesela hiçbir kız için hiçbir zaman hani birisi bir şey deyince sus derim, bizim de kızımız var derim. Gerçekten de ama öyledir yani. Yok, kimse hakkında kötü bir şey düşünmemek lazım. Masamda fındık kırıntıları var, o yüzden şey yapmıyorum, dert etmiyorum. Neden dert etmiyorum? Çünkü temiz. Hani bir sıkıntı yok. O yüzden de dert etmiyorum. Çünkü temiz olduğu için dert etmiyorum masam. Ama fındıklarım döküldü şuradan.
Diyorum Allah'la kul arasında hani gıybet mi diyorlar hani ya o namaz kıldı, bu kılmadı, bu çok açık giyindi. Aslında normal arkadaşlıklar arasında ben çok kapalı arkadaşım da vardır. Hiç böyle bir şey görmedim. Hani, aa Emine sen çok açıksın. Yani hatta hani, ben düğünlerine de gitmişimdir. Beni dört gözle bekleyip hani sarılıp öpen, hani açık da giyinmiş olabilirim düğünde yani. Diyorum yani hiç kimse ama bu sosyal medyada daha farklı hani insanlar içindekileri buraya döküyorlar bence. Bazı insanlar, herkes için demiyorum. Hani ama günah bence. Herkesin günahı kendidir. Ben de isterim kapanmak. İnşallah nasip olur. Yani gerçekten de çok isterim. Hani belki mesela insan ayrımı da yapmak yanlış. Belki de o kişi Müslüman değil. Müslüman olmayan bir kişiyle arkadaş olur musunuz? Oluruz, niye olmasın? İnsan olduktan sonra ne olursa olsun. Hani bize, dinimize zarar gelmedikten sonra düşüncelerimize, yani ben olurum. İnsan insandır. Ekmeğimi paylaşabilirim. Sıkıntı yok. Her türlü de paylaşırım yani. Bu kadar dert edilmeye gerek yok bence. Bilmiyorum ama neden hani annemin bazı yorumlarını okudum. Şaşırdım ben. Biraz ben geç bakıyorum yorumlara. Çok şükür ki de
Tamam. Alo. Video çekiyor baba.
ver bana ver.
Anne dur, veriyorum. Al anne.
Efendim hayatım.
Bu şey Ferhat'ın annesinin mevzusu var da oraya geçiyorum.
Tamam hayatım. Kadınlı erkekli mi? Tamam. Tamam hayatım.
Geleceğim mi?
Olmazsa geliriz de az mutfaktayım, az işim var. Olmazsa bize geliriz. Tamam. Sen geç. Hadi görüşürüz. Hadi bay.
Şeyde zaten arada herhalde.
Tamam.
Bilmiyorum, dur az.
Tamam. Tamam hayatım. Sokakta mı? Tamam hayatım. Haber ver bana. Yazarsın sokakta diye, evde diye. Tamam. Hadi görüşürüz hadi. Mevlüt'e gideceğiz hanım abdest. Eşimin arkadaşının annesi vefat etti. Geçen hafta 7 gün oldu. 7'si. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Mevlüt var. Şimdi oraya geçeceğim ben de. Eşim oraya geçiyor. Şunu halledip ondan sonra da oraya geçeceğim Allah izin verirse. Şöyle güzelce ne yağladım yine. Bakın ben o kadar böyle çok şekilli şükürlü açamıyorum açıkçası. Şimdi yalan yok. Çok süper de açarım ama herkes yani sever. Gelen misafir de harika olmuş. Tarif isteyen de olur ama halbuki ben açmasını bile <laughs> bilmiyorum. Yani diyorum ya.
Önemli olan niyet bence, hani bir şeye başlamak, hani bilmiyorum iyisiyle kötüsüyle, tadı da kötü olabilir tabii ki de, hani illa ki her şeyde süperiz diye bir şey yok yani. Ama önemli olan hani bir şeye başlarken niyet etmek. Yine ben bunu keseceğim valla. Bence şey de iyi geldi. Çok da kalın da yapmayacağım. Şunu eklerim içine. Ay hamurum nerede diyorum Allah'ım yarabbim. Gıybet, dedikodu yapmak, arkadaş arasını bozmaya çalışmak bence çok yanlış şeyler. İnsanların bence çok farklı, daha çok hani uğraşacakları dertleri olduğuna inanıyorum ben. Yani zor. Zaten beynen herkes çok yorgun. Hani bir de kavgayla gürültüyle uğraşmaya ne gerek var? Hani bunları burada yapan insanlar diyorum bazen. Acaba evde ne yapıyorlar dışarıda? Acaba eşleriyle de aynı bu şekildeler mi diye düşünmüyor değilim şimdi. Yalan yok, hani bilemiyorum açıkçası. Şimdi bir fikrim de yok. Günah da almak istemem. Ama direkt hani bize gelen hakaretleri tabii ki de ben eleştiri demiyorum kesinlikle. Ama hani insanların kıyafetini yargılamak da bence yanlış. Sonuçta düğüne gidilen kıyafet farklıdır. Normal evde giydiğin kıyafet farklıdır. Yazın farklıdır. Hani açığı farklı giyinir, kapalısı farklı giyinir. Herkese saygı duymak gerekir. Ben kapalı olsun, açık olsun. Eğer yüzünde böyle bir ışık, hani nasıl diyeyim, bir gülümseme bir şey gördüysem selam vermeden asla geçmem. İsterse çarşaflı olsun, isterse açık olsun. Kesinlikle hani bir de benim hani bazıları babamın geçen de konuşmasına alınmışlar. Halbuki hani kesinlikle parti konusu değil. Yani o köydeki baya baya köydekiler bile 6 gün boyunca çok bunaldılar yani. Hasta çocuğu olan bile doktora götüremedi çocuğunu yani. Hani sabah 6'da çıkmak zorundasınız ya da sabah 6'da çıksanız akşam 6'dan sonra eve gitmek zorundasınız, oraya geçmek zorundasınız. Ondan sonra açılıyor yollar. Yani o yüzden sıkıntı oldu zaten. Yoksa Teknofest gerçekten de yani devletimize çok teşekkür ederim. Çocuklarım için çok güzel bir deneyim oldu. Allah razı olsun. Konserine de gittik. Konseri bayağı bir sıkıntılı geçti. Teknofest'te işte otobüste, ya işte trafik işte konusunda birazcık şey. Zaten Samsun'da şu 2 aydır hani Bir yol çalışmaları falan oldu ama trafik felç oldu 2 aydır. Şurada fındık fıstık. Yani ondan kaynaklı da bayağı sıkıntılar yaşadık yani. Yoksa yapacak bir şey yok yani.
Bir gün şey de isteriz ha. Şimdi sen ne yapıyorsun?
Deniz Güney'e gitti, o kadar mutlu geldi ki Teknofest'ten. Hani otobüsler bedava, tramvaylar bedava ama
Hatta şey neydi? Askerlere imza bile attırmışlar.
evet Deniz Güney o kadar mutlu geldi çocuğum. Hani ben niye şey yapayım, biz niye kötüleyelim? O kadar güzel bir aktivite ki liselilerin yaptığı arabalar vesaire, ben gezdim. Çok memnun, yani çok mutlu oldum gerçekten de.
Bir tane sahne yapmışlar. Böyle mesela bir şey yapmışlar. Böyle mikrofonu alıp bir şeyler söylüyorlardı.
Anladım kızım. Yağlıyorum yine. Demek ki yağladın mı? Ben de bilmiyorum. Bilemiyorum. Aklıma gel. Vallahi yağladıysam siz, yağlamadıysam siz beni uyarırsınız zaten. Ama geçti, onu artık açamam. Yağlanmadıysa da. Ama her katını yağlamaya çalışıyorum ki.
İki kat mı yapıyor?
Şimdi iki kat yapıyorum. Onlar biraz bana şey geldi gözüme.
Küçük.
Küçükcük, küçücük geldi.
Bir gün şey de isteriz. Neydi? Yapmıştın ya sen.
Ney?
Hatta pastaneden de alıyoruz.
Hangisi?
Sen söyle.
Profiterol mü?
Hayır hayır. Tatlı değil.
Ne?
Simitin yanına alıyorduk. Şey.
Ne? Ne istiyorsun benden bir gün?
Sen söyle. Anneannem hatta Emine dayıma da almıştı sen.
Haşhaşlı istiyorsun sen de.
Haşhaşlı yap bir günde. Sen ama yap.
Tamam. Tamam ben yapacağım söz kız. Ben yapacağım söz kız. Haşhaşlı yap ama bir günde <laughs> deyince ben de.
Ya bir gün sen yapmıştın var ya.
Nasıldı o?
Mis gibi.
Hı?
Mis gibi. Acayip çok sevdim.
İçi bol fındık. Fındıkları böyle diri diri yaptım ki daha güzel olur diye. Çünkü öyle görüyorum ben şeylerde. O içleri dolu dolu olur. Bakın asıl şimdi oldu işte nokul. <laughs> Tam bir nokul oldu.
Oha.
Gördün mü? Şu uçlarını da kapatalım ama akmasın. Zaten şey yapınca da
O biraz daha küçük. Yok.
baksana nokula.
Bebek nokul. Baba nokul.
Anne nokul, baba nokul, şişman nokul, zayıf nokul.
Bu zayıf, bu şişman.
Yani Allah razı olsun devletimizden. Öyle bir imkanı bize sağlamış. Biz gittik bedava.
Ama ben çok seviyorum.
Çocuklar o kadar mutlu oldu ki biz zaten onun farkındayız. Ama tek sıkıntı hani orada şimdi özel çocuğu olan insan doktora gidemeyip yani geçip de şeyle kavga etmesi insan hani bir de herkesi geri çevirmeleri sonuçta arasa da hani işte onlar da bir komple yani oraya bağladılar o trafiği. Yani o trafik sürekli aksın diye hani oraya gidip gelenler bunu almasın diye ama geri kalanlar işte ama gerçekten de Samsun'da mağdur oldular yani. Ama o taraftakiler.
Şey anne.
Efendim anneciğim.
Hatta ben Teknofest'e genelde orada şey yapıyorlardı.
Hı.
Tiyatro yapıyorlar. Ben sana...
Bezim nerede var benim? Bir tane bezim vardı.
Bir dakika hemen.
Hı.
Hatta ben tiyatro yapıyorlardı Teknofest. Hatta ben sana dedim ki anne liseye giderken ben de bu yine olursa Teknofest ben de tiyatroya katılayım demiştim. Hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum anne.
Yine olursa katılacağım ama liseye giderken.
Değil mi?
Aynen.
Yani aynen öyle anneciğim.
Çok eğlenceli bir şey.
Tabii canım, çok güzel. Çocukları eğitici, harika. Zaten her çocuk bir pilota kapı mı? Dokunsun diye mi kampanyanın adı da hatta Teknofest? Yani çok şanslıyız gerçekten de o konuda. Yani kesinlikle. Yani aslında yanlış anlaşılıyoruz sanki.
Ben anladım. Her şehirde var mı anne?
Yani konu kesinlikle siyaset değil. Yani bunu anlamanızı isterim. Babam biliyorsunuz kalp hastası, kanser hastası, kas hastası, sinirler, öyle hastalığı olanlar bilir ailelerinde ne kadar sinir stresli olduklarını bilirler. Mesela babam hani eskiden hiç şey değildi, kızgın değildi. O kadar yine de çok tatlı babam. Çok seviyorum ama şimdi ufacık şeye sinirleniyor. Hasta sonuçta. Hastalığı da bayağı ilerledi. İlaçlar değişti, yükseldi. Şimdi söylemiyoruz hani morali bozulur diye ama o da çok sinirli, stresli. Annem hep hani onun şeyinde ayrılmıyor hani öyle dinç, iyi olduğuna bakmayın canlar. Yoksa o da bayağı yani o hastalıklar da hele o kalp olsun, kanser hastalığı, ağrılar yani kolay zor bir şey değil. Ama şimdi geldi yine ağrıları. Çok ağrıları oluyor yine. Kramplar. Zaten kramplar giriyor artık, ona çare yok ama adamcağız bunalıyor yani. O da ona stres, sinir yapıyor. Doktor zaten sinir, stres olması normal dedi. Yani şimdi ne bileyim ben. İşte o yol şey vermeyenler de yapacak bir şey yok yani, onların da o görevleri. Trafiği şey yapmamak ama işte o yüzden de bir tarafı kapatıyorsun. Olsun. Yine de güzel bir deneyimdi. Konserimize de gittik bedava. Son günü gittik. Keşke bir iki, hani son günü gidince çok yoğundu ve çok diyorum ya, Samsun'un her yerinden hızlı hızlı kan akışı olan gençler gelince yani biz de açıkçası yani ben kendim korkmam asla. Yani ne çocuktan korkarım hani, ama ben çocuklarımdan hani bir şey olur diye korkarım, yoksa hani belli zaten çocukların şeyleri, kavgaya geldikleri, hani işte kavga oldu, işte birisi dayak mı yedi, ambulans geldi vesaire, böyle her yerde aynı olur yani. Bir tek burası için demiyorum ben.
Mesela Yalın'ın konserine gitmiştik. Ücretsiz yine. Hiçbir sıkıntı yaşamamıştık. Ama o zaman hava serindi işte. Montlarla falan gitmiştik. Herkes dışarıda <laughs> değildi. Sanırım herkesin haberi yoktu diyorum ben. Hani kanımca bilmiyorum yine de ne olup bittiğini. Yine de tabii ki de o çocukları da kesinlikle dışlamamak lazım. Sonuçta bizim çocuklarımız, hiçbir çocuğu kaybetmemek lazım. Hiçbir zaman da dışlamam dışarıda görsem de.
İstiyor.
Ne anneciğim?
Deniz kısır istiyor.
Anneciğim şunu al.
Sanki ben şeyim
Şimdi ona buraya girme dedim ya, o yüzden istiyor. <laughs> Normalde kendisi alabilir ama ben ona sakın buraya girme dedim.
video çekiyorum dedim.
Evet, video çekiyorum dedim, o yüzden. İçi dolu dolu. Vallahi mis yani. İnşallah tadı da lezzeti de güzel olur. Şekerli yumurta yapacağım içine de. Bakın şu kadar da bir malzemem kaldı. Yine bir parça daha hamur mayalarım yarına.
Ben kaşık almayı.
O bitince tekrar yaparım. O kadar. Hayır hayır tamam.
Ha, kaşık yok.
Bir tane yumurta sarısını şöyle sürüyorum. Sadece yumurta sarısını sürüyorum. Alın size evinizde yapabileceğiniz mis gibi bir nokul. Ama iki katı daha güzel gözüküyor bence.
Yardım edeyim mi? Yani yapacak bir şey var mı yani? Ha?
Yok anneciğim. Şimdi fırına atacağım bunu.
Güzel kokuyor ha. Yani komşular ses kokuyor böyle.
Yemek hazırlığı bence, değil mi? Evet, kaşık sesleri falan geliyor yani komşudan. Kavga sesleri geliyor.
Anne
Arka taraftan. Ay şimdi bu çığlık sesi de duydum bir tane, bilmiyorum. Erkekler de gelir de.
o çocuk, o çocuğun çocuğu.
Değil mi? Ama biz pek şey yapmıyoruz artık yani. Alışmaya çalışıyoruz.
Şey, ben gece normalde bizim sadece evde eskiden
Önemli olan komşuluk. Ya bizim şimdi öteki evde alışırız, hiç ses yok. Ama burada arka tarafta apartman, burada herkes yani bütün
bizim karşımızda bir çocuk var, çocuk.
geceleri bebek sesleri duyuyoruz. Kesinlikle bebek sesinden rahatsız olmuyorum. Biz sadece çocuklar için ben kavga yani olaylarından birazcık rahatsız oluyorum. Yoksa başka hiçbir şeyden rahatsız olmuyorum.
Çok kavga var ya.
İşte değil mi bizim Samsun'un gençleri kan hızlı aktığı için işte öyle <laughs> oluyor. Aynı bunlar da Kasımpaşa'nın gençleri gibi. Kasımpaşa'da da kan hızlı akıyor.
Annenin senin yaşındaki halini merak eder miydin? Neler yaptığımı?
Ay, ederdim. Ay pardon.
Eder miydin gerçekten de? Ha, ben senin yaşındayken ne yapıyordum acaba?
Ne yapıyordun?
<laughs> Ay, konuşan ayakkabım vardı mesela.
Ben de yapayım mı?
Ay, <laughs> Ay canlar.
<laughs>
Pişince de size sonucu göstereceğim. Böyle ben fırına bunu götürüyorum şimdi. Yine görüşürüz inşallah. Hem de aslında ben bunu fırında bekleteceğim bir saat kadar da. Ben şimdi Kur'an'a geçeyim. En şeyi o bence, en doğrusu o.
Gafletten uyan. Kaba döşekte yatma döne döne, mağrur olup uyuma kana kana. İletirler seni bir gün karanlık yere. Uyan ey gözlerim, gafletten uyan. Niçin gaflet ile mağrur olursun? Kervan göçer gider, bir gün yolda kalırsın. Vallahi billahi sonra pişman olursun. Uyan ey gözlerim, gafletten uyan. Alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina alihi ve sahbihi.
Evet, Kur'an'dan geldik. Nokulları pişirdim hemen. Bakın. Size şöyle göstereceğim. Bakın içlerine mis gibi piştiler. Bayağı da yağları bile akmış. Hatta şöyle size göstermek istiyorum. Bakın kat kat nokullarım olmuştur. Hamurumu kendim mayaladım mis gibi. Bakın.
Ellerime sağlık. Çıkın çıkın gelin çaya canlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bizde kalmaya devam ederseniz çok çok seviniriz. Hayırlı, huzurlu akşamlar diliyorum. Canlarım benim. Hoşça kalın.